Arkadaşlar merhaba, Vedik Astrolog Dilek Aslı Karaben. Bugün sizlere Vedik astrolojiye göre yarın yani 8 Mayıs tarihinde Koç burcunun içerisinde yaklaşık 24 derecede Bharani Nakşatrası'nda gerçekleşecek olan yeni ayın hayatımıza kısa sürede ne gibi yansımaları olacak onları aktarmak istedim. Öncelikle Bharani Nakşatrası'ndan kısaca bahsetmek istiyorum. Bharani Nakşatrası, Koç burcunda yer alan Venüs tarafından ve Hint mitolojisinde Yama yani ölüm tanrısıyla yönetilen bir nakşatradır. Ayrıca yeni ayın yükselen nakşatrası olarak da Krittika nakşatrayı görüyoruz. Krittika da güneşle yönetilen ve temasında kesme, biçme, kestirip atma enerjilerini barındıran bir nakşatradır. Yani iki enerjinin birleştiğinde bu yeni ayın etkilerinin çok daha keskin bir şekilde yaşamımıza yansıyacağını söyleyebiliriz. Bharani Nakşatrası temasında ölümü barındırdığı gibi doğumu da barındırmaktadır. Hiçbir şey ölmeden yeniden doğmaz. Dolayısıyla hayatımızda bitmesi gerekenleri bitirmek, mecazi anlamda da olsa hayatımızda bir şeyleri öldürmek ve yeni başlangıçlar yapmak adına harika bir zaman dilimi. Yalnız bir girişimde bulunmak adına 10 Mayıs tarihini beklemenizi öneriyorum. Yeni ay enerjileri, yeni ayın meydana geldiği gün ve sonraki geçen 1-2 gün çok yoğun olduğundan bu süre geçtikten sonra yeni bir başlangıç yapmanız önerilir. 10 Mayıs tarihi de Vedik astrolojiye göre Akashaya Tritiya adı verilen çok özel bir güne denk gelmektedir. Güneşin ve ayın gökyüzünde enerjilerini en iyi yansıttığı konumlarda olduğu, Güneşin Koç burcunda, ayın Boğa burcunda olduğu, yılda sadece bir tek güne denk gelen özel bir gündür. Özellikle 10 Mayıs gününü olabildiğince sakin, huzurlu geçirmenizi, dileklerinizi dilemenizi, hatta mümkünse dileklerinizi mühürlemek adına bir kağıda yazarak bir sonraki sene Akashaya Tritiya gününe kadar saklamanızı öneririm. Bu özel günde başlatılan hayırlı işlerin bütün seneye yayılacağı ve güzel olacağı düşünülür. O günü nasıl geçirirsek sene boyu da o enerji aktif olacaktır. İmkanınız dahilinde ufak da olsa maddi bir kazanım yapmanızı öneririm. Yeni bir banka hesabı açıp içerisine bir miktar para koyabilirsiniz. Ufak da olsa bir altın alabilirsiniz. Uzun süredir yapmayı istediğiniz bir işiniz, bir girişiminiz, yeni bir başlangıcınız varsa 10 Mayıs bunları başlatmak adına son derece ideal bir gün. Dolayısıyla hem yeni ayın hem de Akashya Tritiya gününün etkisi nedeniyle 10 Mayıs'a kadar yeni bir başlangıç yapmamanızı öneririm. Tekrardan yeni ay etkilerine geri dönecek olursak, burç bazında ne gibi yansımaları olacak onlardan bahsedeceğim. Bahsedeceğim etkiler tutulmalar gibi çok uzun zamana yayılmayacağı için ilgili yeni ayın hayatımıza yansımalarını bir hafta 10 gün içerisinde alırız. Tabii ki natal harita yerleşimlerimize ve içinden geçmiş olduğumuz DASA süreçlerine bağlı olarak. Yeni ay ve dolunaylardan en çok Yengeç ve Aslan burcu olan arkadaşlar etkilenirler. Çünkü Ay Yengeç burcunun, Güneş ise Aslan burcunun yönetici gezegenidir. Yine özellikle yeni ay Koç burcunda, Terazi burcunda, Oğlak burcunda ve Yengeç burcunda yaklaşık 24 dereceye yakın bir gezegeniniz varsa birazdan bahsedeceğim etkileri yaşamanızın da oldukça olası olduğunu belirtmek isterim. Evet arkadaşlar, ilk olarak yükselen ve Ay burcu Vedik astrolojiye göre Koç olan sevgili arkadaşlar, yeni ayı birinci evinizde yaşayacaksınız. Birinci ev genel anlamıyla sizi yansıttığı için hayattan beklentileriniz, kariyeriniz, sağlığınız, fiziksel görünümünüzle alakalı yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ay burcu ve yükselen burcu Vedik astrolojiye göre boğa olan sevgili arkadaşlar, siz de ilgili yeni ayı 12. evinizde yaşayacaksınız. Rüyalarınız, bilinçaltınız, gizli düşmanlarınız, hastaneler, hapishaneler gibi kapalı mekanlar, gizli saklı olan ilişkiler, sizden saklanan bazı gerçekler ve yurt dışı ile alakalı bazı gündemleriniz olabilir.
Sırada Vedik astrolojiye göre yükselen ya da ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlar. Yeni ay 11. ev alanınızda gerçekleşecek. Abiniz, ablanız yani sizden büyük kardeşleriniz, hayalleriniz, istekleriniz, kariyerden gelen kazançlarınız, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, internet ortamı, amcanız gibi konularda bazı gündemleriniz söz konusu olabilir. Sırada Ay burcu ve yükselen burcu Vedik astrolojiye göre yengeç olan sevgili arkadaşlar. Yeni ayı 10. ev alanınızda yaşayacaksınız. Kariyeriniz, toplum önündeki imajınız, patronlarınız, eşinizin annesi, çocuklarınızın sağlığı, babanız, hayatınızdaki örnek bir figür değilse eğer babanız, babanızla alakalı konular, yeni gelişmeler ve gündemler olası. Ay ve yükselen burcu aslan olan sevgili arkadaşlar, siz de yeni ayı 9. ev alanında yaşayacaksınız. Eğer ki babanız hayatınızda örnek aldığınız bir figürse babanız, eğitim hayatınız devam ediyorsa öğretmenleriniz, uzun mesafeli yolculuklar, yüksek öğrenimle ilgili konular, hukuksal konular, eşinizin kardeşleri ya da kardeşinizin eşleriyle ilgili gündemleriniz olabilir. Sırada Vedik astrolojiye göre yükselen ya da ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlar. Yeni ay 8. evinizde gerçekleşti. 8. ev neydi? Değişim, dönüşüm, transformasyon evi. Ani beklenmedik olaylar, eşinizin annesi, miras, nafaka, kredi, vergiler gibi konular, kazalar, ameliyatlarla alakalı bazı gündemleriniz söz konusu olabilir. Sırada Vedik astrolojiye göre yükselen ya da ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlar. Yeni ay 7. evinizde meydana gelecek. Eşiniz, evliliğiniz, ortaklarınız, müşterileriniz, diplomatik konular, devletle ilgili işleriniz gibi hususlarda gündemleriniz olabilir. Ay ve yükselen burcu Vedik astrolojiye göre akrep olan sevgili arkadaşlar da yeni ayı 6. evinizde yaşayacaksınız. Evcil hayvanlarınız, teyzeniz, dayınız yani anne tarafı akrabalarınız, iş arkadaşlarınız, günlük rutinleriniz, sağlığınız, borçlarınız, rakipleriniz gibi hususlarda gündemleriniz olabilir.
Yükselen ve Ay burcu Vedik astrolojiye göre yay olan sevgili arkadaşlar. Yeni ay enerjisi 5. evinize tezahür edecek. Çocuklarınız, aşk hayatınız, spekülatif konulardaki kazançlarınız, hobileriniz, yaratıcılığınız gibi konularda gündemleriniz olabilir. Sırada Vedik astrolojiye göre yükselen ya da ay burcu oğlak olan sevgili arkadaşlar. Yeni ayı 4. ev alanında yaşayacaksınız. Anneniz, içsel huzurunuz, mutluluğunuz, gayrimenkulleriniz, yaşadığınız yer, taşınmaz mallarınız gibi konularda gündemleriniz olması olası. Sırada ay ve yükselen burcu Vedik astrolojiye göre kova olan sevgili arkadaşlar. Yeni ay enerjisi 3. ev alanınızda gerçekleşecek. Sizden küçük kardeşleriniz, kardeş gibi gördüğünüz yakın arkadaşlarınız, komşularınız, kuzenleriniz, sosyal medyanız, kısa yolculuklarınız ve çabanızla, çaba harcayacağınız konularla alakalı gündemleriniz söz konusu olabilir. Yükselen ve ay burcu balık olan Vedik astrolojiye göre balık olan sevgili arkadaşlar, sizler de ikinci ev alanınızda yeni ayı yaşayacaksınız. Kazancınız, aynı zamanda harcamalarınız, içinden çıktığınız çekirdek aileniz, anneniz, babanız, kardeşleriniz, maddi manevi değerleriniz, parasal her türlü konu, evlilik hayatınızla alakalı gündemleriniz ilgili yeni ayda meydana gelebilir. Evet arkadaşlar, 8 Mayıs tarihinde gerçekleşecek yeni ayın hayatımıza genel anlamda yansımaları bu şekilde olacaktır. Benden şimdilik bu kadar. 10 Mayıs Akashaya Tritiya gününü de değerlendirmeyi unutmamanızı, her ne başlatıyorsanız yıl boyu katlanarak size geri dönmesini temenni ederek hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz yeni videolarda görüşebilmek için abone olmayı da unutmamanızı rica ediyorum. Yeni bir gökyüzü gündeminde daha görüşmek ümidiyle sağlıcakla.